Selamun Aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere sitemizde video kanalı, TV kanalı nasıl yapabiliriz ondan bahsedeceğim. Uygulamada hazır olarak zaten bize verilmekte. Bakalım nasıl bir çalışma yapabiliyoruz, hep beraber görelim. Sitemize giriş yaptıktan sonra burada Türkçe bölümü var. Tabii Chrome'dan girdiğim için bu şekilde yazılar Türkçe'ye dönüştü. Uygulama oluştur diyorum. Uygulama ismini gireceğiz. Buradan videolarım ismini girdim. Daha sonra uygulama simgesi demiş. Buradan bir resim seçeceğim. Bu resmi daha sonra zaten değiştirebiliyorum. Birinci dil Türkçe. Uygulama açıklaması videolarım şeklinde yazdım. Sonraki butonuna tıklıyorum. Buradan herhangi birini seçebilirsiniz. İleri dedim. Burada üçüncü seçenekte TV video kanalı oluşturma bölümü var. Burayı seçiyoruz. Buradan başlık girmemiz isteniyor. Videolarım şeklinde buradan girdim. Burada da URL adresi yazmamız isteniyor. Yani videomuzun bulunduğu adresi yazmamız gerekiyor. 4 farklı şekilde bize göstermiş. Benim YouTube kanalım olduğu için oradaki adresleri kullanacağım. Bunlardan birincisi sadece bir tane videonun adresi yazılmış. İkincisi YouTube'da ise burada gömme kodu var. Bu şekilde de videonuzu gömebilirsiniz ve sadece o videoyu gösterebilirsiniz. Full screen demiş yani. Bunun ikisinin nasıl olduğunu ben size göstereceğim. Diğerlerinde videom olmadığı için bu şekilde o adreslerin nasıl çalıştığını sizlere gösteremeyeceğim. Ama en azından kendinize bir fikir edinebilirsiniz. Buraya kanalımın URL adresini girdim. Zaten burada channel diye hemen zaten yazmış. İleri diyorum. İsterseniz web siteniz varsa bunu da gösterebilirsiniz. Bu da ayrı bir sayfa olarak gösterilecektir. Benim web sitem olduğu için ben yine evet diyeceğim size göstermek için. Başlık olarak web sitem dedim. Web sitemin adresini girdim ve ileri diyorum. Uygulamamız oluştu. Daha sonra da genel ayarları buradan yapabiliriz. Mesela bölümler kısmına gelelim. Bakın burada videolarım ve web sitesi iki kısım oluştu. İki tane sayfa oluştu. Videolarım ilk sırada olduğu için ana sayfada hemen video gösterilecektir. Buradan düzenlemeye girelim. Yine Türkçe olarak seçtiğim için yukarıda yazıların hepsi Türkçe oldu. Buradan kendinize göre ayarları değiştirebilirsiniz. Ben şu an genel ayarlarla size nasıl görünüyor onu bahsedeceğim. Şimdi uygulamamızı indirelim. Bir dakika sonra uygulamamızı indireceğim. Sanal tablete yükleyeceğim. Bakalım uygulamamız nasıl gözükecek. Uygulamamız şu an yüklendi. Videolarım isminde hemen çift tıklayıp bakalım tabletimizde nasıl gözükecek. Şu an açılış sayfası. Görmüş olduğunuz gibi ilk sayfa videolarım. Direkt olarak YouTube kanalım karşıma geldi. Aşağıya doğru indiğim zaman ilk video. Bakın bu şekilde kanalımın ana sayfasında bulunan bütün videolar karşımıza geldi. Aynı zamanda diğer tarafta web sitem var. Oraya tıkladığım zaman da web sitemi bu şekilde görebiliyoruz.
Buradan mesela bu bölüme tıklıyorum. YouTuber oluyorum. Bütün videolarım karşıma geldi. Buradan bastığımda görmüş olduğunuz gibi bütün oynatma listemi karşıma çıkardı.
YouTube kanalımızda aynı zamanda videolarımıza filigran ekleyebiliyoruz. Yani şuradaki görmüş olduğunuz abone ol yazısı var.
Buradan geri gidelim. Tekrar sitemize dönelim. Bakalım orada farklı çalışmalar ne yapabiliriz? Videolarım kısmına gelelim. Burada kanalımı göstermiştim. Şimdi oynatma listesi göstermek istiyorum. Biraz önce linke tıklayarak oynatma listesine geçmiştim. Şimdi oynatma listesini bu şekilde yükledim adresini. Daha sonra kaydetme bölümüne geçelim ve geri diyelim. Uygulamamızı tekrar açalım. Masa üstünden çift tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi oynatma listesini hemen bu şekilde karşıma çıkardı. Buradan sağ taraftan da oynatma listemdeki bütün videoları görebiliyorum. Böylelikle oynatma listemdeki bütün çalışmaları sadece bir linkte gösterebilirim. Aynı zamanda bu bölümü kapatalım. Tekrar uygulamamıza gelelim. Buradan tasarıma girdikten sonra menü türü, menü olmadan diyorum, kaydediyorum. Tekrar uygulamamıza gelelim. Uygulamamızdan çıkalım. Yeniden giriş yapalım. Görmüş olduğunuz gibi sadece oynatma listem karşıma çıktı.
Kanalımız. Buradan hemen Türkiye'yi seçelim. Kanalımızla ilgili anahtar kelimeler.
Arka planda da zaten videomuz hareket ediyor.
Burada anahtar
Buradan durdurdum. Böylece YouTube'umuzda bir oynatma listesini normal bir şekilde gösterebiliyoruz. İsterseniz sadece bir tane video da gösterebilirsiniz. Bu videoyu mesela tek başına göstermek istiyorum. Tekrar uygulamamıza gelelim. Bölümler kısmından videolarımı açıyoruz. Buradaki adresi bakın şuradaki adres gibi yapmaya çalışacağım. Şu an buradaki adres aynı gözükebilir ama aslında burası biraz uzun. Çünkü orası oynatma listesi olduğu için farklı. Şimdi bunun gibi yapmaya çalışacağım. YouTube'daki videonun aynısını alacağım. Yani YouTube kanalınızda bir video açtığınız zaman sayfanın en üstünde bu şekilde bakın. Eşittirden sonra belli bir kısma kadar şöyle durum vardır. Bunu komple almanız gerekiyor. Bunu şimdi nasıl alacağınızı ben size anlatacağım. YouTube kanalımdan bir video açacağım. YouTube videosunu açtığınız zaman yukarıda bakın şu şekilde aynı adres var. Şu kısma kadar gelip alıyorsunuz. Burada V harfi başlıyor. Buranın öncesini seçip kopyalıyorsunuz ve daha sonra sitemizdeki bu kısma yapıştırıyorsunuz. Böylelikle videoyu seçmiş olacağız. Kaydet diyorum. Daha sonra uygulamamızı açalım. Çift tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi videomuz hemen açıldı. Yan tarafta da farklı videolarda gösteriyor. Eğer bir tane videoyu sadece tek başına göstermek isterseniz, yan taraftaki bölümler açılmasını istemiyorsanız da o zaman tekrar değişiklik yapmanız gerekiyor. Yani orada gömme kodu vardı. Orayı değiştireceğiz. Bakın şu kısmı Ön taraftaki kısmı Ctrl C yapıp seçiyorum veya sağ tıklayalım. Kopyala diyorum. Buradaki eşittirin ön tarafını seçiyorum ve yapıştır diyorum. Böylelikle gömme kodu şeklinde videomuz hazırlandı. Kaydet diyorum. Tekrar uygulamamızı açalım. Görmüş olduğunuz gibi videomuz tek başına görünüyor. Alt tarafta büyütme, küçültme bölümleri de var. Bastığımız zaman hemen videomuz oynatılıyor.
YouTuber olabilir.
Tabii ben üst taraftaki menüleri sildiğim için video tek başına uygulamam içinde görünmüş oldu. Buna dikkat edelim. Tabii ki tek bir video içinde bir uygulama yapmak da mantıklı değil. Geri diyelim. Tekrar videolarıma giriyorum. Burada değişik ayarlar var. Bunları sizler de deneyebilirsiniz. Bunları denedikten sonra da kendinize en uygun TV kanalında oluşturabilirsiniz. Bölümler kısmına tekrar gelelim. Burada isterseniz yer değiştirebilirsiniz. Böylelikle videolarım ikinci sıraya gelecektir. Birinci sırada web sitesi olacaktır. Farklı şekillerde, sayfalarda, bölümlerde ekleyebiliyorsunuz. Mesela bölüm oluştur derseniz buradan farklı tarzda çalışmalar da yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi biz aslında buradaki video bölümünü oluşturmuş olduk. Bakın girdiğim zaman aynı şekilde sayfa karşımıza geliyor. Biz tabii ki uygulamayı oluştururken direkt TV kanalı diye en baştan oluşturduk. Bu bölümleri daha sonra yine göreceğiz. Yani buradan sayfayı istediğim gibi kendim oluşturayım da diyebilirsiniz. Onun detaylarını zaten size daha sonra anlatacağım. Bu ilk videolarımızda genelde uygulamamızı hemen nasıl hızlı bir şekilde TV kanalı gibi veya web sitesi uygulaması gibi nasıl yapabiliriz onlardan bahsetmek. Böylece uygulamamızdaki video kanalı bölümü nasıl oluşturulur görmüş olduk. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.